Merhaba sevgili arı severler, doğa severler, arıcı dostlar. Şu önümüzdeki gördüğümüz koloni dölsüz yumurta atıyordu anası ve ana arıyı değiştirmiştik. 23 Ekim ana arıyı almıştım. 30 Ekim'de de yüksükleri temizleyip kafesle ana arı vermiştik. Hemen onun 2 gün sonrası 2 Kasım Çarşamba kafesten ana arımızı salmıştık ve kabul görmüştü. Buna pupa vereceğim demiştim o zaman. Fakat benim işlerimden dolayı hemen yetişip veremedim. Daha sonra veririm diyerekten bugüne kaldı. Bugün buna bir tane kapağlı pupa girdim. 3 çerçeveli balonu da toplamış. Videonun devamında zaten izleyeceksiniz. Bugün verdiğimi de videonun son kısmına ekleyeceğim. İyi seyirler. Hemen kovanımızı açtık. Şimdi arkadaşlar burada 2018 model bir tane anamız, ana arımız. Bir an için kesildi sandım ama kesilmemiş. Şimdi şurada acayip bir olay. Hemen şöyle indireyim ve alayım. Tamam. Şimdi şurada gördüğümüz bal, ilk bakışta her şey gayet normal. Fakat şu an ne kadar görüldüğünü bilemiyorum ama gördüğünüz gibi bolca erkek arı mevcut. Hemen diğer çerçeveye geçelim. Bu arada arı biraz saldırgan. Evet. Aldık diğer çerçevemizi. Şimdi ana anamız, arımız şurada. Şu an ne kadar gösterebildiğimi de bilmiyorum yalnız olduğum için. Ana arı şurada arkadaşlar. Parmağımın Evet. Ve bunda bol bol şu şekil bakarsanız bol bol erkek arı mevcudu var. Şunlar da erkek arı gözleri. Şuraya bakacak olursak yine erkek arı gözleri. Bu çerçeveyi hemen kenara ayırdım. Çünkü üzerinde onun ana var. O anayı bulup imha edeceğim. Evet, kameramız yerinde oynamamış. Şöyle şu çerçeveyi de bir çekelim. Evet, yine bunda görüldüğü gibi bu kısım yavru dolu ve erkek arı gözü. Ve evet, şu kısım yine yavru atılmış. Şu arka kısmında yine erkek arı pupa kapalı ve açık da var. Şu çerçevenin üzerine bakarsak yine bayağı bir bolca arı var. Ve arı var diyorum, arı tabii ki var da erkek arı var. Ve bu arı bu zamanda bu erkek arıyı neden yapmış? Şuna bir bakalım. Evet, şunda da yani acayip erkek arı. Dersiniz ki ilkbahardayız ve bu kadar çok erkek arı. Yani bir bakıma şimdi abartmayayım ama bir çerçeveye yakın erkek arı var burada. Evet. Erkek arı. Şimdi hemen şu son kapak çerçevemize bir bakalım. Evet, buraya yine bal gelmiş. Arı polen taşımaya devam ediyor. Şimdi şuraya sanki ben bir yüksük hazırlıyorum gibi bir şey demek istemiş. Evet. Şu tarafı bal. 5 çerçevelik bir arı bu arkadaşlar. Şimdi ikinci çerçeveyi alalım. Kapak çerçevemizi şöyle açalım. Bu ara videoyu bir kontrol edeyim, çekim var mı diye. Evet, çekim devam ediyor. Şimdi az önce ayırdığım analı çerçeveyi alalım.
Şöyle işte yine bak erkek arılara şuraya bakın. Yani bir çerçeveye yakın. Bir de çıkacak kapağlı erkek arı pupalarını düşünecek olursak bayağı bir erkek arı. Evet. Ana arımızı buldum işte. Şimdi ben bu ana arıyı buradan aldım. Şunu da şöyle yerine bırakayım. Yani şu arı habire hiç durmadan erkek atıyor bana. Ve bunun nedeni, bu arı 2018 model. Kanatlarında, manatlarında, ondan sonra her şeyi tamam. Şimdi ben bu ana arıyı bu kovandan aldım. Ve bu kovanı kapatacağız tabi. 5 çerçeveli ama erkekleri de düşünürsek 4 çerçeveli kalacak bu. Şimdi bu ana arı 2017'de olduğu için bunun bu yaza kadar performansı çok iyiydi. Ben aslında bütün analarımı yeniledim. Fakat bazı güçlü kovanlarımı bozmak istemedim. Ana arılarını bıraktım ki bu zamanda kasmayı değiştireyim diye. Şimdi nasip kısmet mi değiştireyim. Ama işte bilinen yani bir olay, ana arıların gerçekten fazla bırakılmaması lazım. Şimdi ben bu arıya müdahale etmesem ne olacak? Artık bu dölsüz yumurta atıyor anlaşılan. Dölsüz yumurta attığı için de sonuçta habire erkek arı basacak. Bu ana arı yumurta atıyordu fakat dölsüz yumurta atıyordu. Ben de bu ana arıyı imha ettim. Buna da hazır ana kutularımdan, zaten dölsüz atmasa da bu ana arıyı da değiştirecektim. Şöyle, evet, güzel. Şimdi Evet, bu da yüksük. Bunu silkmemin sebebi, çok kişi görünce hemen diyecek ki işte şunlar şurada yalancıya kaçmış daha önce bu arı. Öyle bir şey yok. Bu arı kesinlikle yalancıya kaçmadı. Sadece ne ki ana arının attığı yumurtalar dölsüzdü. Şimdi ben de o ana arıyı temizledim. Zaten bir önceki videoda mevcut. Evet. Şuna bir bakalım. Şurada buna da kesinlikle bir ana verilecek. Hatta daha açık yumurtaları da var. Evet. Bu gördüğümüz yine erkek atmış. Şuraya bir yüksük yapmış. Erkek atmış. Yani eski ana. Şu dölsüz yumurta atan ana. Tabii ben bütün bunları bozdum. Bu çerçeveleri silkip alacağım arkadaşlar. Burada da çok güzel balı var. Şimdi burada yapmamız gereken çok önemli bir olay var. Bunlar dölsüz yumurtadı diye hepsi erkek. Bu zamandan sonra bana da erkek lazım değil. Şunları imha edip balını başka bir kovana verebilirim. Şurada dolu doluya şu da bal. 3 çerçeve bir arı kaldı. Bu arıyı sıkıştıracağım. Şimdi burada şu orta kısma kafesten hemen bir adet ana arı, bu senenin ana arılarından verip kabul görünce buna diğer kovanlardan bir kapağlı pupalı da atarsam şahane olur diye düşünüyorum. Ana arısı az önce kutulardan almıştık bunu. Hazır. Bu erkek atıyordu bildiğiniz gibi. Ve bunun tüm erkek yavrularını, yani dölsüz yavrularını aldım. Bunun içine herhangi bir kekmek koymadım. Şuraya hemen iki çerçevenin arasına, ben genelde böyle yapıyorum. Şunu şuraya verdim. Kafesimiz burada. Arının nasıl kanat çırptığı zaten ortada. Fazla sıkıştırmadan şu şekil.
Evet. Bu kolonimiz şu an havalandırıldı. 3 gün sonra veyahut da 3 gün sonra, aslında yarın da salabilirim bunu ama garanti olsun diye 2 gün sonra gelip kapağını açıp anayı salacağım. Yaklaşık 2 gün önce bu arıya kafeste ana vermiştik. Bu kovan önceki videolarımdan hatırlayacağınız anası dölsüz yumurta atıyordu. 5 çerçeveydi ve 2 çerçeve yavrusunu alıp 3 çerçeve yavrusuz bırakıp buna bir tane ana arı vermiştim. Yaklaşık 2 veyahut da 3 gün önce. Öncelikle ana arıya bir bakalım. Sanki kapağı açılmış gibi. Şunu şöyle bir kapatalım. Evet, ana arımız şu an içeride. Ve ben bu arıyı salacağım. Evet, şöyle. Ana arıyı saldık. Herhangi bir saldırı yok ana arıya. Bu ana arının kabul gördüğünü düşünüyorum. Şu kafesimizi de alalım. İçindeki arıları kovalayalım. Şimdi bu şu orta kısımdaki çerçevedeydi zaten. Yoğunluk şu şekilde. Şu ana arının bir miktarı dışarıda arkadaşlar. Bu tamamen bal dolu bir çerçeve. Şu şekil. Bunu 5'ten 3'e düşürmüştük. Şimdi bu arı anayı kabul etmiş. Benim yapmam gereken iş şu üzerine saldığım ana arı çerçevesi çok hafif ballı.
Bir iki gün sonra bu çerçeveyi alıp silkeleyip tam ortadan şuraya güzel bir tane kapağlı yavru verip bırakacağım arkadaşlar. Bu arada kovanı da biraz ortalayayım. Yani yine 3 çerçeve kalacak ama şu kütük gibi bal, şu da bal, şu az ballı, ortaya ballı yavrulu bir adet verdim mi top gibi baharı görür bu arı. 12 Kasım Cuma. Bu kovanda ana arımız dölsüz yumurta atıyordu ve biz buna 23 Ekim'de müdahale etmiştik. 30 Ekim yüksükleri temizlemiştim ve 2 Kasım'da ana arıyı kafesten salmıştım. Bugün de 12 Kasım Cuma. Buna daha önce bir tane kapağlı pupa gireceğimi söylemiştim. Ama girmedim. Ana arımızı şu an bir kontrol edip buna belki de kapağlı bir pupa verebiliriz. Ben zaten kapağlıyı hazırladım. Yaklaşık 18-19 derece şu an öğlen saati sıcaklık var burada. Hoppa. Çok güzel bir bal. Şuralar görünebiliyor mu? Bak, açık bal da doldurmuş. Şuraya polenini takmış. Evet. Ana arımızı bulabilirsek, ne yaptığını görebilirsek çok iyi olacak. Evet, ana arımızı gördüm. Ana arı biraz küçülmeye gitmiş ve çok güzel bir yumurta düzeni. Henüz kapanmaya başlamış. Daha önce erkek attığı için değiştirmiştik bunu. Ana arımız şurada. Şunun arka yanına da bir bakalım. Şöyle. Evet. Açık larva birkaç gün sonra kapanacak şekilde. Balı da var. Ben bu işte çerçeveyi şuraya güzel silkeleyerek silkelememin nedeni şurada yine kapağlı larva açık şeklinde. Şu tarafta da yaklaşırsak bilmiyorum görünebilir mi? Şöyle şu şekilde açıkları var. Larvaları, bir de günlük yumurtaları. Diğer kolonimde çıkmak üzere olan Çıkmak üzere olan larvaları olan, pupaları olan ve açıkları olan, aynı zamanda günlükleri de olan. Şu taraf daha iyi. Şu, bunu ben deldim, bunu da ben deldim. Pupaların ne kadarlık olduğunu bir görebilmek için. Şu şekil günlük yumurta ve bal. Ben bunu bu arıya veriyorum. Evet. Bu arıya verdikten sonra şu çerçevede 2 kilo balı var. Şuraya da bakacak olursak, bu arada körük de bu ağaca girsin. Şunu bir çekeyim şunu. Çünkü evet. Bal. Işıl ışıl. Çamdan gelen bal hala devam ediyor yani bu çam balı. Şurasını kabartmış. Bu arıya besleme mesleme kesinlikle gerekmez. Burada zaten sırlı yine açık balı. Evet. Bu arıya son müdahalemi yaptım diyebilirim. Şimdi yapacağım iş şuna, şu verdiğim çerçevedeki pupalar kapağlı olanlara 3-5 güne kalmaz. Bu da birazcık daha nüfusunu arttırır. Arı şu an dışarıda. Şöyle bir yaklaşırsın. Yoğun. Yani tıka basa 3 çerçeve arı diyebiliriz. Şimdi ben bu arıyı bir güzel kapatayım. Artık formik asit damlatmayı yaptıktan sonra yazı bekleyecek bu arı. Videomu izlediğimiz için teşekkür ederim.